Merhaba arkadaşlar, Gezgin Kitaphanı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra İstanbul sokaklarını gezmeye devam ediyoruz. Beyoğlu'ndayız. Pera'yı, Asmalımescid'i sokak sokak gezeceğiz. İlk durağımız Pera Palace Oteli ile başlıyoruz gezmeye. Pera Palace'ı ziyaret edemiyoruz. 2 ay boyunca tadilatta olduğundan dolayı ziyaretçilere kapalıymış maalesef.
Pera Palace Otel, İstanbul Beyoğlu Tepebaşı'nda Meşrutiyet Caddesi üzerinde yer alan müze oteldir. 1895 yılında hizmete girmiştir. Türkiye'nin Avrupa standartlarındaki ilk otelidir. 101 numaralı odası Mustafa Kemal Atatürk'ün konakladığı oda olarak bilinir ve müze olarak düzenlenmiştir. Pera Palace 1888 yılında Paris-İstanbul seferlerine başlayan Orient Express'in yolcularını İstanbul'da modern bir otel binasında ağırlamak üzere 1895'te hizmete girmiştir. Levanten mimar Alexander Vallaury tarafından tasarlandı. Orient Express'in o dönemki sahibi olan Yataklı Vagonlar Otel Kumpanyası 1896 yılında kendi işletme şirketini kurarak Pera Palace'ın yarı mülkiyetini aldı. Türkiye'nin Avrupa standartlarındaki ilk oteli olan Pera Palace açıldığı dönemde İstanbul'da Osmanlı sarayları dışında elektrik kullanma ayrıcalığına sahip birkaç yapıdan birisiydi. O sırada tahtta bulunan Padişah II. Abdülhamit cereyan ve hat çekme yoluyla suikastların olacağından korktuğundan elektrik kullanımını sadece birkaç ayrıcalıklı yere vermişti. Pera Palace binası ayrıca ilk elektrikli asansörün ve ilk akan sıcak suyun bulunduğu bina olması bakımından da önemli.
Hatay başla bakalım tostlarımızı yemeye, sabah kahvaltımız. Pera Palace'a giremedik ama Pera Müzesi'ne şimdi gireceğiz. Bakalım içeride neler varmış. Şimdi 5. kata çıkacağız. 5. kattan aşağıya doğru gezeceğiz. En üst kata çıkıp aşağıya doğru rahat bir şekilde gezmenizi tavsiye ederim.
İstanbul'un Tepebaşı semtinde bulunan özel bir müzedir. 2005 yılında Suna ve İnan Kıraç Vakfı tarafından nitelikli ve geniş ölçekli kültür sanat hizmeti vermek üzere hayata geçirilen geniş kapsamlı bir kültürel girişimin ilk adımı. 1893 yılında mimar Aşil Manousos tarafından Tepebaşı'nda inşa edilen yapı 2003-2005 döneminde restoratör Mimar Sinan Genim'in hazırladığı proje çerçevesinde Tepebaşı'ndaki tarihi Bristol Oteli'nin cephesi korunarak çağdaş ve donanımlı bir müze olarak inşa edilen bina müze olarak faaliyet gösteriyor. Oryantalist resim, Anadolu ağırlık ve ölçüleri, Kütahya Çini ve seramikleri koleksiyonlarını ve bu koleksiyonların temsil ettiği değerleri, sergiler, yayıncılık ürünleri, sözlü etkinlikler, eğitim etkinlikleri ve bilimsel çalışmalar aracılığıyla kamuyla paylaşmakta. Gelecek kuşaklara aktarmayı amaçlamaktalar. Aynı zamanda süreli dergileriyle de dünya sanatının önemli isimlerini ağırlamaktalar.
Birinci kata geldik. Burada çini, seramik, fincanlar, çeşitli mutfak araç gereçleri var. Beşinci kattan birinci kata doğru adım adım ilerleyerek bitirmek üzereyiz. Mısır medeniyeti bile sizi burada karşılıyor. Hatta şimdi senin kilona bakacağız. Sen yakın doğuda olsaydın 58 mine gelecektin. Antik Yunan'da bir talent 4 mine geliyorsun. Dur bakayım. Roma döneminde 88 libra. Bizans döneminde 88 semis. Geç Osmanlı döneminde 22 okka 242 dirhemmişsin. Günümüzde ise 29 kilo zayıflamış. Pera Müzesi'ne geldiyseniz mutlaka kilonuzu ölçün. Evet, bakalım. 75 kiloyuz. Yakın doğuda. İlk durağımız burasıydı ama biz ilk önce Pera Palas ve Pera Müzesi ile başladık. Şimdi Parma Han'dan bahsedelim. Büyük Parma Han günümüzde otel olarak kullanılıyor. 1895 yılında terzi Paul Parma tarafından ailesi için yaptırılmış. Dış cephesi Art Nouveau tarzındadır. İçeri girip gezebilirsiniz. İnternet sitesinden odalarını da görebilirsiniz. Var Galatasaray Lisesi'nin hemen karşısındaki sokağa girerek Pera ve Asmalımescid'i gezebilirsiniz. Aslan Çarşısı, Sahaflar Çarşısı da burası oldu. Ara sokaktaki birçok sahaf kapandı ve buraya geldi. Burası Tsongas Apartmanı. Şimdi buradan bahsedelim. Tsongas Apartmanı İngiltere Başkonsolosluğu'nun komşusu olan bir apartmandır. 1902 yılında inşa edilmiş. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Apartmanları, hanları tek tek göreceğiz. Sokak sokak ilerleyelim. Şimdiki durağımız Hacopulo Hanı. Pasaj Rum tüccar Hacopulo tarafından inşa edilmiş ve 15 Nisan 1871 yılında açılmıştır. Tarih boyunca kuaför, halıcı, şapkacı ve terzi gibi işletmelere ev sahipliği yapmış pasaj aynı zamanda Ahmet Mithat Efendi'nin matbaasını da barındırmış. Namık Kemal İbret gazetesinde yapıda yer alan matbaada bastırmış olup Mithat Efendi ile beraber bu pasajda tutuklanmıştır.
Bu olaydan sonra Hacopulo Pasajı Jön Türklerin toplanma alanı olarak kullanılmıştır. Pasajın zemininde yer alan taşlara podyum adı verilmektedir ve taşlar Çatalca'ya bağlı eski Rum köyü Yalıköy'den Podima'dan getirilmiştir. Aynı zamanda Panayia Isodion Kilisesi'ne açılan üçüncü bir girişi daha vardır. Madame Katya'nın dükkanı da burası ama kapalı. Hafta sonları çalışmıyormuş. Türkiye'de el yapımı şapka üreten nadir işletmecilerden birisi.
Anne. Buradan çıkalım.
Hacopulo girişi de hemen burada. İstiklal Caddesi'nden bu şekilde girebilirsiniz. Burası da Panayia Apartmanı. Yine tarihi apartmanlardan birisi. Meşhur bir tatlıcısı var buranın. Yoruldun mu oğlum? Daha yeni başladık. Atay Jador'a gelmiştim. Burada çok güzel çikolatalı, muzlu, çilekli pastalar yemiştim. Burası ünlü İtalyan tatlıcısı. Panayia Apartmanı'nın hemen yanında. Meryem Ana Rum Ortodoks Kilisesi'ne uğrayacağız. 1804 yılında inşa edilmiş. Ziyaret saatleri... <laughs> Atay ne yapıyorsun? Ziyaret saatleri 8.30 ile 16 arası. Hadi şimdi girelim bakalım. İçeride büyük ihtimal fotoğraf veya video çekmeye izin vermeyecekler.
Gireceğiz mi peki?
Şimdi buraya gireceğiz. Meryem Ana Kilisesi'nin sadece giriş kısmına girebildik. İçeride ayinin yapıldığı ana mekan kapalıydı. Yıllardır buraya geliyorum. Burada Jador'da tatlı falan yiyoruz. Her geldiğimizde kapalı çünkü akşam vakti geliyorduk. İlk defa buraya girme şansını yakaladık. İsminde de yer aldığı üzere Meryem Ana'ya atfedilmiş. Pera bölgesindeki en eski kilise burası. Sultan 3. Selim'in izniyle Mimar Hacı Komninos Kalfa tarafından inşa edilmiş ve açılışı 18 Eylül 1804 tarihinde gerçekleştirilmiş. Daha sonraki zamanlarda genişletilmiş ve bugünkü 5 nefli bazilika şeklini almıştır. Hacopulo Hanı'na giriş kapılarından birisi de burası ama burası kapalı şimdi. Kallavi sokağa girdik.
Rossolimo Apartmanı İstanbul Araştırmaları Enstitüsü olarak da bilinir. Mimarı Semprini'dir. Altında da yenileme projesini yapan Sinan Genim'in imzası var. Apartman 1905 tarihli Goat haritasında var. Apartmanın Absoluma ve Rosolima isimleriyle anıldığı metinler de var. Bir dönem ismi Kök Apartmanı da olmuş burası. Ön tarafı süslü, Karlavi çıkmazına bakan cephesi dümdüz ve sadedir. Karlavi sokağın sonunda Michelin 2023-2024 ödülünü almış ve daha birçok gurme ve gastronomi alanında ödül almış. Çok çok tayı burada. Olivia geçidine geldik. Şimdi bu sokaktan Rejans'a girmek için rica edeceğiz. Yine Michelin 2023-2024 ödüllü 1924 İstanbul. Ama kapalı. Jadot'un hemen karşı arasından ilerleyip girebilirsiniz. Biz direkt bu sokaktan girmedik. Aşağıya İstiklal Caddesi'ne çıkıp etrafta dolaşıyoruz. San Antoine Katolik Kilisesi'nin karşısında Elhamra Hanı var. Şimdi Elhamra Hanı'nı gezelim ve anlatalım. Pasaj 1920-22 yıllar arasında İstiklal Caddesi üzerinde iş adamı Sait Adapazarlı tarafından İtalyan bir mimara Selçuklu Osmanlı mimarisi üslubunu inşa ettirilmiş. Günümüzde ise %80'i Sait Adapazarlı'nın torununa aittir. Yapıda 17 dükkan, 25 ofis ve bir de ilk zamanlarında tiyatro olarak tasarlanan sinema salonu yer alıyor. İçeriye girip gezelim. Hanlar da elinden geldiğince modern çağın şartlarına uyuyor. Ve çoğu apartman boşluğunda bugün hanlarda asansörler var. Elhamra'dan çıkıp Büyük Londra Oteli'ne gideceğiz. Hem oranın tarihinden bahsedelim hem de Grand Teras'ta bir şeyler içelim. Büyük Londra Oteli'ne gelmeyeli bayağı olmuştu. Hatta yıllar yıllar oldu. 3-4 yıl geçti yanlış hatırlamıyorsam. Oldu mu? Büyük Londra Oteli'ni anlatalım derken burada da gelip yine bir çay içelim, kahvemizi içelim. Büyük Londra Oteli 1891 yılında konut olarak inşa edilmiş. Binada hizmet veren tarihi bir otel var şimdi. 19. yüzyılda Batı turistler için yeni bir turizm konaklama alanı olan İstanbul'da açılan ilk otellerden birisidir burası.
Kazanır.
Önümden yüzlerce, binlerce insan geçecek. Biz kısaca buradan Simpatyan Apartman'dan bahsedelim. Tarlabaşı Bulvarı civarında yer alan tarihi bir binadır. Aslında hemen İstiklal Caddesi'nin üzerinde. Bu apartman 19. yüzyılın sonları ve 20. yüzyılın başlarında inşa edilen pek çok yapının bir parçası olarak İstanbul'un kozmopolit ve tarihi dokusunu yansıtan önemli bir yapı olarak bilinir. Tomtom Mahallesi gezim de var. Tomtom Mahallesi 1 ve 2. O videolarımı da izleyebilirsiniz. İstanbul Sanayi Odası'nın karşısında yanında Katolik Kilisesi var. Orayı çok fazla çekemiyorum çünkü kapalı. Hem de bunun yanında polislerin toplanma merkezi olduğundan dolayı sesleri zaten duyuyorsunuz. Otobüsler falan hep orada dolu. Kilisenin bir bölümünü şöyle çekelim. Giriş bölümü ama dediğim gibi kapalı. Hemen İstanbul Sanayi Odası'nın arasından görebilirsiniz. En üst kat restoran. Şimdi biz 5. kattan gezmeye başlayacağız. Casa Garibaldi ile Sırp Katolik...
Katolik Kilisesi.
Ah. Evet, iki yere ulaşamıyoruz. Bordoy Apartmanı ve İş Bankası Resim Heykel Müzesi. 1907 yılında zemin katı ticari amaçlı, diğer katları konut olarak inşa edilen tarihi Botvi diye de denir. Botvi Apartmanı, bodrum ve zemin katların yanı sıra bir teras alt kattan oluşuyor. Eminönü'ndeki Türkiye İş Bankası Müzesi ve Ankara Ulus'taki Türkiye İş Bankası İktisadi Bağımsızlık Müzesi'nin ardından bankanın 3. müzesi olarak hayata geçmiş. Osman Hamdi Bey, Komet, Şeker Ahmet Paşa, Diyarbakırlı Tahsin, Mıgırdiç Civanyan, İbrahim Çallı, Adnan Çoker ve daha birçok kişinin Türkiye İş Bankası Sanat Eserleri koleksiyonu 950'den fazla sanatçının 2700 civarında eserini barındırıyor. İbrahim Çallı'nın iki eseri. İş Sanat Resim ve Heykel Müzesi gezimizi tamamladık. Şimdi devam edelim. Açık olan yerleri buldukça paylaşmaya devam edeceğiz. İtalyan Kültür Merkezi'ne doğru gidiyoruz. Orayı ziyaret edebilecek miyiz? Bakalım. İtalyan Kültür Merkezi de burası. Zaten İtalya bayrağı ve Avrupa Birliği bayrağından hemen fark edersiniz. Maalesef burayı da gezemiyoruz. Kapalı. İnternette bulduğum görsellerle burada hakkında bazı bilgileri paylaşayım. Ama hafta içi faaliyet gösteriyormuş. Hafta sonu kapalı. İstanbul İtalyan Kültür Merkezi 1951 yılında imzalanan ve defalarca yenilenen İtalya-Türkiye Kültür Anlaşması çerçevesinde faaliyette bulunmakta.
Dünyada bulunan diğer 90 İtalyan kültür merkezi gibi İtalyan Dışişleri Bakanlığı'na bağlı olarak çalışmalarını sürdürüyor. İtalyan dil ve kültürünü yayarak İtalya ile Türkiye arasında kültürel ilişkileri de geliştirmek istiyor. 1919 yılına kadar İtalyan elçiliğini misafir etmiş olan Pera'daki tarihi binada faaliyetlerini sürdürüyor. Sahip olduğu Art Deco stili tiyatro salonu, 300 kişilik kapasitesi ve çok iyi ses düzeniyle İstanbul'un en güzel özel tiyatrolarından birisidir. Biraz önce bu apartmanın önünden geçmiştik. Atlamışım, İbrahim Paşa Apartmanı. 1906 Goethe haritalarında ismi İbrahim Paşa Apartmanı olarak geçen İstiklal Caddesi No 156 sakini neoklasik üslupta inşa ettirilmiş olan bir apartmandır. Bu neoklasik üslupta olması sebebiyle 1800'lerin ikinci yarısından sonra inşa edildiği düşünülmektedir. Borusan Müzik Evi'ne doğru ilerliyoruz. Borusan Müzik Evi 2010 yılında İstanbul'un kültür ve sanat yaşamının merkezi olan Beyoğlu'ndaki İstiklal Caddesi üzerinde bulunan binada etkinliklerine başladı. Borusan Müzik Evi İstanbul Barosu'nun hemen yanında, ancak müzik evi kapalı. Geldik, iki tane Adana dürümümüz, bir tane de Urfa dürümümüz var. Yemeğimizi yiyelim, hem de dürümlerin de tadına bakalım. Dürümledik, güzeldi, beğendim. Şimdi nereye gidiyoruz Atay? Suriye Pasajı'na. Hadi girelim içeriye. Beyoğlu'nun en eski ve en büyük pasajlarından biri olan neoklasik tarzdaki yapı Fransızca'da Cité Syria ismiyle de bilinir. 1901-1908 arasında birbirinden bağımsız 3 apartman olarak inşa edilmiş. Binaların birbirine farklı noktalardan köprülerle bağlanması sonucu günümüzdeki yapı ortaya çıkmış. Alt katı çarşı, üst katı konut olarak kullanılıyor. Pasaj 1911 yılında açılan Santral Sineması'na da ev sahipliği yapmıştır. Ürdün Kralı Hüseyin'in yakın akrabalarından Hasan Halbuni Paşa ile zamanın İstanbul Ticaret Odası Başkanı olan dayısı Mehmet Abut Efendi desteğiyle inşası başlayan yapının projesi Mimar Demeter'e aitmiş. Fransızca Stambol gazetesinin matbaası, Apoyevmatini adlı Rumca gazete ile Ermenice Nor Marmara gibi azınlık gazetelerinin merkezleri burada hizmet vermiş bir zamanlar. Suriye, Mısır ve Türkiye uyruklu birçok hissedarın ortak mülkiyetindedir. Asmalımescid'in tarihi apartmanlarından Önay Apartmanı'ndan da bahsedelim. Timoni Apartmanı olarak da bilinir. Mimarları Victor Adamantides ve Dimitrios Petsilas'tır. 5 katlı taş binanın dış cephesinde rüstik plaster kaplamalar bulunmaktadır. Sanatçılar Nuri İyem, Ferruh Başağa ve Fethi Karakaş apartmanın çamaşırhanesi olarak kullanılan çatı katını kiralayarak atölye olarak kullanmışlar. Kurdukları atölyede birçok genç ressam yetiştiren sanatçı grubu ve öğrencileri 1951 yılında Fransız Sarayı'nda da bir sergi açmışlardır.
Önay Apartmanı'nın hemen yanında da yine tarihi bir apartman var. Atlas Apartmanı. Elçiliğin bir altında bir dönemin ünlü Konstantinopoli Apartmanı var. Daha sonra ismi değiştirilerek Atlas Apartmanı olmuş. Bir ara Suzan Apartmanı adını da alan bu bina bugün isimsiz. Ama Atlas Apartmanı ismi tekrar yerine geri dönmüş. Film ve dizilerde yer almıştır bu bina. Yavuz Turgul'un Gölge Oyunu filminde rol almış Nuri Ziya Sokak'tan sahnelerin olduğu filmde Şener Şen ile Şevket Altuğ Atlas Apartmanı'na giriyorlar. Sahnelerde konuk oyuncu seramik sanatçısı Freya Koral var. Atlas Kardeşler 1881 yılında Azalapolo'da Atlas adlı bir tüccarla karşılaşıyoruz. Sonradan H ve P Atlas Kardeşler olarak 1883'te Grand Rue de Pera'yı Kallavi sokağa bağlayan köşede Aulion mağazasını açıyorlar. Arkadaşlar bakın, Atar kuş yuvası gördü şurada. Hemen şurada. Art Nouveau üslubunun floral dekoratif unsurları ile bezenmiş cephesi bulunan yapının mimarları Isaac Naum ve Alfredo Pisati'dir. Bina 1912-14 yılları arasında inşa edilmiş. İçerisine duvar resimleri yapılmış ve çeşitli sembollerle nakledilmiş. Spadora Paşa apartmanı da hemen burada. Narmanlı Han'ın arkasındayız. Buranın özelliğinden bahsedelim. 1894-95 yıllarında inşa edilen apartman Tinoslu Spadora ailesinden adanın Fransa konsolosluğunun oğlu Michel Anastasio Spadora'nın kira apartmanıdır. Babası Michel Spadora 1780-1852 yılları arasında yaşamış. Adada Fransa konsolosu olarak görevliydi. Yaptığı iki evlilikten 17 çocuk dünyaya gelmiş, içlerinden 4'ü doktor olmuş. Bu apartmandaki kiracılar arasında en tanıdık isimse meşhur Le Bon Pastanesi'nin sahibi Edouard Le Bon'muş. Şimdi de Narmanlı Han'a doğru ilerleyelim. Narmanlı Han ya da Narmanlı Yurdu, İstanbul Beyoğlu'nda İstiklal Caddesi üzerinde yer alan tarihi bir han. 1831 yılında inşa edilmiş olan bu bina 1880 yılına kadar Rusya Büyükelçiliği ve ardından 1914'e kadar Rus hapishanesi olarak kullanılmış. Daha sonra Narmanlı ailesi mülk olmuş ve ailenin Narmanlı kökeni nedeniyle Narmanlı Yurdu olarak anılmıştır. Mimarisinde Fossati kardeşler imzası taşıyan han, Tünel Meydanı'ndaki önemli binalardan biridir. Sonraki yıllarda stüdyo ve konut olarak kullanılan binada Aliye Berger, Ahmet Hamdi Tanpınar ve Bedri Rahmi Eyüpoğlu başta olmak üzere birçok yazar, sanatçı yaşamış ve çalışmışlardır.
Türkiye Ermeni basının önemli yayın organlarından Jamanak'ın merkezi uzun süre burada bulunmuştur. Geçmişte Rus elçiliği tarafından kullanılan bina ticaretle uğraşan ve ticaret gelirleriyle gayrimenkul yatırımları yapan Erzurum'un Narman ilçesi kökenli Narmanlı Mustafa Efendi'nin oğulları Avni ve Sıtkı Narman tarafından satın alınmış. Binanın bölümleri daha sonra sanatçılara düşük ücretli olarak kiralanmaya başlanmış ve bir kültür merkezi haline dönüşmüş. Bir gezinin daha sonuna geldik. Beyoğlu Taksim'deydik ve İstiklal Caddesi'ni dolaştık. Asmalımescid'in ara sokaklarına girdik. Hanları, apartmanları, tarihi mekanlarını gezdik. Bayağı hızlı gezdik. Bu kadar hızlı gezeceğimizi tahmin etmiyordum. İkinci bölümde de devam ederek Asmalımescit Mahallesi'nde gezilecek ne var ne yoksa her şeyi sizinle paylaşacağım.